Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Bloklaucher'dan şeyle oynuyorum arkadaşlar. Texrupack'li. Bunu araştırarak bulabilirsiniz. Çok basit araştırmak. S G hemen üç yüz altmışa girelim ve oynayalım arkadaşlar. Hmm, evet. Ne şanslıyız. İki olsun. Ben de varım. Cam Video. Türk olan ortada dursun cam video. Türk olan ortada kalsın. Video. Türk olan or ortada kalsın. Video. Oha, herkes diye doluyor. What? Hmm. Arkadaşlar kasmadan dolayı hani her şey hareket ediyor da mesela camlar, hmm, ağaçların kabuğu galiba. Hmm, Türk olan or ortada kalsın. Evet arkadaşlar, şu üçgen ne diyorsunuz? Hmm.
Evet Cici Fil, burada durabilir. Altın Pençe diyarı bizden çok uzakta bir
Bekliyoruz arkadaşlar. Neyse ben dur ben durdurayım en iyisi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kılıcımızı aldık. Gold mu? Gold stone. Ne golden sword? Gold stone sword. Bu ne ya? Anlamadım. Hiç böyle göremiyorum adamı. Aha aha adamın kılıcı var. Benim de var lan. Hayırdır? Hayırdır, benim de var lan. Lan öldüm lan lan lan. Gözükmüyor ki.
Evet, muhteşem leylek Torpido'nun anlattığı
Ha. Hadi be.
en mühim özelliği koku dışında
Türk olan ortada kalsın. Video.
Evet, az önce söylediğim gibi bu cins leylekler göçebe. Evet.
Yok.
Yoruldun mu ciciki?
Yes.
O zaman devam edelim. Zaten kitabın bitmesine bir iki sayfa kalmış olmalı. Gördüğümüz sola iniş torpidonun buluşlarından ne harika görünüyor değil mi?
Hadi be. Torpilo. Şansım varmış.
Okumaya devam edelim.
Hadi be, alma lan her şeyi. Üstüm var sadece.
Evet, kitabı okuduğu için
Kılıcım yok. Ben de çubukla atacağım.
hepinizin bildiği gibi muhteşem leylek Torpido çalışkanlığı ve buluşçu kişiliğiyle sadece ait olduğu sürünün hayatını kolaylaştırmakla kalmamış, pek çok leyleğe de yardım etmiş.
Ha, arkadaşlar bu arada abone olursanız sevinirim. Like atarsanız video paylaşmayı
Çok güzel bir fikir.
unutmayın arkadaşlar.
Sürümüze faydalı
Onu unutmayınız bu arada. Hmm.
O halde ödeviniz
Abone ve like atarsanız sevinirim.
İsterseniz
Diyorum da nereye attı bu şimdi? Lan.
Kaçıyor ayakkabılar. Ha? Neyse gel. Hiç umurumda değil. Diri de kalsın Me Melih. Baymouse Melih'ten ölüyor arkadaşlar. Erkek kız savaşı. Ama Melih kazanıyor. Bir de Melih herkese ağlıyormuş arkadaşlar. Düşünsenize ya. Oh. Lan resmen P V P atıyor bizi. Ne yapar ya? Aldım aldım. Benim de baltam var. Gel benimle. Evet arkadaşlar, ab abone ve like atarsanız gerçekten sevinirim. Bu arada benim o şeyim değişmiş olabilir arkadaşlar. Hani üstlük değişmiş olabilir. Öyle yapmak istedim. Nasıl yapılıyor? Ben ben onu tabletten yaptım arkadaşlar. Çok basit.
Basit mühendise yapayım.
Hmm. Çok basit arkadaşlar. Yani siz de şey yaparak bulabilirsiniz. Kanalınızın adını yazın. Oo, End Pearl. Ana.
Ne?
End Pearl. Niye çıktı bu?
Bakayım.
Bir git. Ana. End. İki tane End Pearl. Arkadaşlar ne yapayım ben? Atamıyorum da. End Pearl. Ender. Dostum. Dostum elime bak. Lan dostum. Anam geberiyorum lan, o kim? Lan. Lan hırsız. Gebertiyor beni.
Abim ışınlan.
Hırsız yardım et. Ya ışınlanamıyoruz.
Onunla ışınlanıyor.
Ama olmuyor. Sen bir yanımdan git. Aha gördüm adamı. Melih. Melih R G. Melih iki tane adamı kesti. Oo beni kesti. And la. Yine takım diyeceğim.
on beş tane yaptım oldu.
Yine T. Evet arkadaşlar.
Bebeğim.
Yine T.
Ödümü inletiyorum. Ne? Ne? Efendim demedim arkadaşlar çünkü direkt bağdaş kuruyorlar. Bana, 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 bana ne diyor ya? Geberteceğim lan senin blue. Blue, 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 blue. Arkadaşlar. Neyse bu kendimize özel bir şey demeyeyim. Tuhablo Esponhol. Lan bu Türk değil miydi? Lan! Lan! Allah. Allah Allah. Ortada kal. Bir de video. Olalım ortada kal bir de video. Team Emma. Oo Emma kardeş. Oo. Ben sana mı dedim? Yes, ok. Evet arkadaşlar başlıyor. Ben bu haritayı çok önceden oynamıştım. Şöyle gideceğim. Ama adam ortada kal dedik, ne yapacağız? Ha, iyi şeyler çıktı ama. Şanslıyız. Yani ortada kal dedi ama adam. Dedi ama. Lan ben böyle oynayamam ki, zaten ben böyle oynayamam. Ben ortadayım valla. Za za za. Za oldum. Za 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 za. Anam. Ama zıplamıyorsun. Öleceksin. Kardeşim öleceksin. Boş boşuna kaçma. Bak bak kaçma. Evet o da gelsin. Şak şak. Şuna pataklayalım arkadaşlar. Şak. Öldü.
Evet. Şöyle gel seni de keselim kardeş. Lan vuramadım. Anam. Şak. Dostum. Dostum gel buraya dostum. Dostum kaçma. Dostum kaçma. Dostum kaçma. Dostum kaçma. Anam öldüm. Dostum öldüm. Dostum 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 yapma ya. Dostum öldüm ya. Ay pardon. Pardon. Pardon.
İyi uykular.
Benim benim.
Flütüm neden burada duruyor?
Adam.
Ve flüt çalışmalarıma faydası olacağını söyledi.
Kim kesmiş onu? Adamım ya. Of, hep adamları kesiyor.
Oluyorsa annem neden çellosunu yastığın altına koymuyor?
Anam. Anam ölürüm. Anam ölürüm. Anam ölürüm. Öldüm. Öldüm. Şaklak.
Şu an Amerika'da unuttun mu?
Lan. Patlatıyor ağzıma. Oh! Öldüm.
Prova mı?
Neyse arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna gelelim. Ah. Kendinize iyi bakın lan, ben niye buradayım? Lan ne şanssızlık bu. Ne şanssızlık bu ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve bununla selfie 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 selfie. Delele. Delele. Arkadaşlar ne olur abone olunuz arkadaşlar, ne olur abone olunuz ne olur. Bir de kanalımızın adını söylerseniz gerçekten sevinirim, abone olmayı çok isterim. Neyse arkadaşlar.